Arkadaşlar, bugün tadacağımız ürün dışarıdan sipariş ettik. Bugün hemen söyleyelim. Açalım şunu da. Hadi bismillah. Güzel. Limonumuzu sıkalım. Löp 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 götürelim. Oo, bayağı iyi bu. Ete bak, ete ete. Sıkalım şöyle. Vallahi arkadaşlar çok güzel olmuş. Maşallah maşallah. Midyeci Erkan'ı çok takdir ettim. Çok başarılı iş çıkarmışlar. Helal olsun. Bu yolda çok ilerleyin Midyeci Erkan. Sevgiler, saygılar. İyi ki de Midyeci Erkan'dan midye almışım. Pahalı pahalı ama gerçekten güzelmiş. Aa, İçinde bazen ama zaten bu küçük boy. Ama çok az koymuşlar pilavını ya. Baksanıza. Göstereyim şöyle. Pilavı az değil mi? Daha şu kadar boş var. Nerede bunun devamı? Tamam. Köküne koymuş, başına koymamış. Bu da taktik. Bu da taktik yani. Ucu boş, kökü dolu. Yani olmadı. Hepsini doldurması lazım. Midye alıyorsak kökü kadar dolacak baba. Yani yarım tabak boş mesela o hesaptan. Tabak görürsek yarı tabak boş. Olmadı, olmadı. Ben dilerdim ki tüm midye dolu olsaydı, öyle isterdim. Ama boş yolladı. Yarı tabak boş.
Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Kırç taş var içinde. İçinde taş var. Ciddi söylüyorum. İyi elenmemiş. İyi elenmemiş taş var içinde. Valla içinde taş çıkıyor. Kırt kırt taş var. Yani niye böyle oldu anlamadım. Harç içinde taş var. Harcın. Ama harcı güzel. Harcı güzel de içinden taş çıkıyor ya. Ha bak bu dolu. Mesela bak bu dolu çıktı. Yalan yok. Bak bu dolu. Karışık. Bazen içi boş, bazen dolu. Ben de anlamadım. Ama baharatı çok güzel ya. Yani genel itibariyle güzel. Oo bu da dolu, bu da dolu. Tamam tamam dolu. Dop dolu görüyor musun? Doldurmuş. Ben böyle seviyorum. Midye alıyorsan dolu olacak kardeşim. Tabak dolu olacak bak. Böyle olacak. Yani ben boş tabak kabul edemem. Kusura bakmayın. Of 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 of. Oo bu da dolu. Bu da dolu. Vallahi Midyeci Erkan harbi iyi iş yapıyorsunuz ha. Maşallah. Takdir ettim sizi, takdir ettim. Baksana ne güzel. Bu yenmez mi ya? Dökelim şöyle limonu. Oh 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 oh. Harbi iyi ki de aldım ha. Yiyelim şöyle. Hepsi et, hepsi. Full et. Üstü atlı bak. Bak hem üstünde var şu olanlar. Turuncu olan et. Şu gördüğünüz olan et. Arkaya çeviriyorum. Arkasına bak. Of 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 of. Full et. Vallahi hiç et kaçırmamış. Full et. Yenmez mi bu ya? Ayıpsınız.
Of of of. Şuraya bakar mısın ya? Şuraya bakar mısın ya? Lezzetli, güzel olduğu için löp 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 hepsini bitirdim. Benden kaçmaz. Güzel, lezzetli olan her şey benden kaçmaz. Biliyorsunuz.